Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir video haberimizle sizlerle beraberiz. Değerli takipçilerimiz, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, eski A B D Başkanı Ronald döneminde Adalet Bakanlığı müşavirliği yapan anayasa hukukçusu Finn, Ermenistan'ın Türkiye karşısında kaybetmekten korktuğunu ifade etti. Başkan Joe Biden'ın yirmi dört Nisan açıklamasını sert bir dille eleştiren, Ermenistan'ın yetmiş yıldır Türkiye'nin soykırım işlediği iddiasını Uluslararası Adalet Divanı'na taşımayı reddettiğini işaret eden, Uluslararası Adalet Divanı'na taşımayı reddettiğini ifade eden eski A B D Başkanı Adalet Bakanlığı Müşaviri, Birinci Dünya Savaşı'ndaki tüm ilgili güçler arşivlerini açtı. Sadece Ermenistan arşivlerini açmayı reddetti. Ne saklıyorsunuz? Bu kadar büyük davanızın olduğuna inanıyorsanız arşivlerinizi açıp herkese neden Türkiye aleyhine her türlü suçlayıcı kanıtın ortaya çıkmasını beklemiyorsunuz? Uluslararası mahkeme açıktır. Ermenistan'ın iddiası karara bağlanabilir. İstemiyor çünkü korkuyor. Kaybedecek diye söyledi. Merkezi Washington'da bulunan bir hukuk firması, bunun sahibi olan Finn, birçok Amerikan muhafazakar düşünce kuruluşunda uluslararası hukuk uzmanı olarak görev yapan Finn, Biden'ın bin dokuz yüz on beş olaylarına ilişkin yirmi dört Nisan'da yaptığı açıklamayı Ermenistan iddialarını değerlendirdi. Finn açıklamasında şunları kaydetti. Siyasi açıklamalar bu konuyla alakalı son noktayı koyamazlar. Çünkü dayanakları yoktur. A B D'ye bir başkan seçiliyor, o da çıkıp yaptığı açıklamasında Ermeni soykırımını kabul ediyor. A B D başkanının kabul etmesiyle soykırım olmaz. Bunun dayanakları, kaynakları ve gerekçeleri olması gerekiyor, diyerek konuştu. Değerli takipçilerimiz, Allah Türkiye yar olsun.